Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de yeni bir güncelleme gelmiş arkadaşlar. Hemen o güncellemeyi size göstermek istiyorum. Oo, biri aldı. İnanamıyorum, aldı vallahi. Ya o çok pahalı bir motordu. Bir böyle bir motor var. Bu motor yeni gelmiş. Bir de dondurma arabası gelmiş. Bak motorun fiyatını arkadaşlar bin yüz otuz dokuz T L. Bence çok pahalı. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bence çok pahalı yani sadece motor alıyorum. Ama bu dondurma arabası daha uygun, seksen beş T L. Bunu, bunu belki alabiliriz. Ama ben bugün takas yapmak istiyorum ve takas yaparak efsanevi bir pet almak istiyorum. Pams petini çok beğendim. İnternetten baktım. Bota petinden daha çok beğendim. Şimdi onları almayı deneyeceğiz. Bu arada ben birkaç tane de yumurta biriktirdim açmak için. Sizlerle birlikte o yumurtaları da açacağım şimdi. Bu arada kıyafetim nasıl? Geçen paket almıştık sizinle. O videoyu izlemeyenler izleyebilir. O paketin içinden çıktı bu kıyafet. Ben de giydim. Burada arkadaşlar üç tane yumurta biriktirdim ve bir yumurtam daha açılıyor. Şimdi bu üç yumurtayı bir açalım. Bakalım içlerinden ne çıkacak. Hazır mısınız? Basıyorum. Bastım. Bir fil çıktı. Yaygın. Ay bu fil çok tatlıymış ya. Ben beğendim. Fil bayağı tatlı. Şimdi şunu açalım. Bakalım bu neymiş. Açtım. Bundan sultan papağanı çıktı. Ben bu sultan papağanı görüyordum ve çok beğeniyordum. Bak buna sevindim, buna sevindim. Şimdi son kalan yumurtamı da açıyorum. Bu değişik bir yumurtaymış. Aç dedim ve içinden yaban domuzu çıktı. Hiçbirinden efsanevi çıkmadı arkadaşlar. Olsun, bir şey olmaz. Ve ben arkadaşlar oyunu oynadım ve birkaç tane pet açtım. Şimdi size o petleri göstereyim. Burada bana kedi, köpek, fil, pak, güvercin, sultan papağanı, serçe, kahverengi kedi, kesel sıçan, inek, yaban domuzu, koyun ve üç tane keçim ve bir tane ornitorenk ve bir tane sweet pean var. İşte yenilikler. Yeniliklerde arkadaşlar dondurma kamyonunu ve gökkuşağı tek boynuzlu isimli bir pet görüyoruz. Bu peti de arkadaşlar burada baktım ve onuncu seviyede açabiliyormuşum ve yüz tane elmasmış. Ben bu gökkuşağı tek boynuzlu petini alacağım ama ben dokuzuncu seviyeyim. Önce bizim seviye atlamamız lazım. Şimdi herkes benden Sweet Peam'ı istemiş. Yeşil renkli ekşi elma petimi istemiş. Oo arkadaşlar tek boynuz paketine bakın. yüz otuz dokuz T L'ye bana bir tane dondurma kamyonu ve beş tane de tek boynuz veriyor. Vay canına, bir şey söyleyeyim mi? Bu tek boynuzun üçünü binek tek boynuz ve ikisini de sizlerle birlikte takas edebilirim. O yüzden ben bu peti, ben bu teklifi alacağım ve iki tanesini de arkadaşlar efsanevi takası yapmak istiyorum. Bu pet efsanevi değil mi? Bence bence bu bunu bunu almalıyız. Evet, şimdi şimdi geldim. Ben Teklifi satın aldım ve beş tane tek boynuzlu petim, gökkuşağı petim geldi. beş tane arkadaşlar. Bunun ikisini sizlerle birlikte takas edeceğim. Bir tane de dondurma arabam var. Hemen dondurma arabamı çıkarıp bakalım arabalarımda. Bu arada bir de böyle bir kaykayım var. Bu da biz paket almıştık ya, o paketin içinden gelmişti. Kaykay diyorum ya, bisikletim var. Bence çok güzel. Arkasından böyle simler çıkıyor. Tamam, bundan inelim şimdi. Şimdi, şimdi, şimdi. Bu da yeni görmüş olduğunuz yeni gelen güncellemedeki dondurma arabası. Evet, dondurmalarım var. Dondurmalarım var. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Hemen hemen şöyle duyuru yapayım, duyuru yapayım. Dondurmalarım var. Dondurma. <laughs> Dondurma isteyen yok mu? Bir arabamdan inebilir miyim? Arabamdan inmek istiyorum. Ya arabamdan inemiyorum. Kendim dondurma yemek istiyorum. Kendim dondurma alamıyor muyum? Alamıyorum. Evet, dondurma alabilirsiniz. Dondurmalarım var. Dondurma isteyen var mı? <laughs> Ay çok tatlıymış. Ben dondurması beğendim arkadaşlar ama bu dediğim gibi bence bu motor çok pahalı. Bence bu motor yani bu motor çok pahalı. Tamam. Şimdi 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 arkadaşlar gelin takas yapmaya gidelim. Bu arada dost yuvası aç'tan bir tane bana ödül gelmiş. İki tane elmas verecek. Çok iyi. İki elmasımız daha oldu. Haftalık ödüllerim de mi var? Evet. Haftalık görevlerim var ve günlük görevlerim daha var. Burada bir günlük görevimi daha tamamlamışım. Bu ödülümüzü de alalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben daha önce bu oyunda hiç takas yapmadım. İlk defa sizlerle birlikte takas yapacağım. yedi yüz elli para da aldım ve bu aldığım arkadaşlar iki tane, iki tane peti takas yapacağım. Petlerimize basalım ve burada görmem lazım değil mi? Ay çok tatlı. İki ayaklı gökkuşağı tek boynuzlu peti. Üç tane bende var. Bu üç taneyi saklayacağım ve binek yapacağım. Ve bu iki tanesini de takas yapacağım. Hadi gelin o zaman şimdi sizlerle birlikte bir takas yapmak için bir yerlere gidelim. Buraya bastığımda partilerden bana takas yapabileceğimi siz söylediniz yorumlarda. Teşekkür ederim bu arada yorum atanlara, like atanlara. Şimdi buradan şu partiye bir gidelim. Oo, bu parti sona erdi diyor ama birkaç kişi var. Tamam, ben burada petimi çıkartayım ve bana teklif verenlere bir bakalım. Petimi çıkarmam lazım şimdi. Petlere geliyorum. Petlere gelemiyorum. Petlere geldim ve iki ayaklı gökkuşağı. Ay şuna bakın. Çok tatlı ya. Ha, Helin bakalım bizimle. Şurada tilki kiti diye bir tane pet var. Bu değerli mi arkadaşlar?
Tamam, şimdi bir sadık dost, dost takas et diye basalım. Bakalım bizim iki ayaklı gökkuşağı tek boynuzlu petimize bir şey verecek mi? Pek bir şey verecek gibi durmuyor. Başka bir partiye gidelim. Burada bence pek kişi kalmamış. Bu parti bitmiş gibi gözüküyor. Oo, burası bayağı dolu. Bence burada petime bir şeyler verenler olabilir. Oo, benim petimden zaten burada bir tane de var ve o binek mi yapmış? Aa, Periwinkle var arkadaşlar bir tane. Benim Sweet Pea'm var biliyorsunuz. <laughs> Ekşi elma renginde ekşi elma Sweet Pea'm var. Bu, bu dolphin'in çok aşırı değerli olmadığını bir videoda izledim. Ee, burada çok iyi hayvanları olanlar var. Benim kimse tek boynuzluğuma bakmıyor. Aa, bu ornitorenkten benim var ama değişik gözüküyor onun ornitorengi. Bakalım şimdi bana kimse bana istek atmıyor. O kadar değerli değil mi bu aldığım pet ya? Çok güzel gözüküyor bence. Bakalım bakalım. Evet evet. Gökkuşağı tek boynuzuma tek boynuzuma fiyat veren, takas veren yok mu? <laughs> Bu kız niye ağlıyor böyle? Neden ağlıyor? Neden ağlıyorsun? <laughs> O zaman ben takas isteği atayım. Kime atayım? Arkadaşlar böyle rastgele birilerine atayım. Durun. Şöyle sadık dost takas et diyeyim. Ee, buraya petimi koyacağım. Hemen koyalım. Koydum. Bakalım ne teklif edecek. Hiçbir şey teklif etmiyor. Hiçbir şey teklif etmiyor. Hayır. Kimse teklif etmiyor. Bir dakika ya. Şu kıza teklif edelim. Dur, sadık dost takas et diyelim. Benimle aynı seviye. dokuzuncu seviyeymiş. Evet. Şimdi basıyorum. Bakalım ne verecek. Arkadaşlar iki ayaklı gökkuşağı petimi kimse istemiyor. Bence çok tatlı. Ben olsam buna teklif verirdim. Tamam. Oo, binek bir periwinkle gördüm. Bakalım belki ona teklif edersek bize verebilir mi? Bakalım başka kim var? Bu Pumps değil değil mi arkadaşlar? Yok yok, Pumps değil. Ben Pumps'ın tipini görmüştüm. Bu değil. Dur, sadık dost takas et dedim. Bakalım. Burada şu anda bir sürü kişi var. Kimse benim petimi umursamıyor. Kimse yok burada. Tamam, bence başka bir partiye gidelim arkadaşlar. Burada bizim petimize kimse kimse istemedi. <laughs> Bunu yorumlara yazar mısınız? Gökkuşağı peti kötü müydü? Ben bunu niye aldım kötüyse? Evet ana. <laughs> Burada bir kişi var sadece. İki kişi olduk. Hemen benim petimi çıkarmam lazım. Çıkarayım. Hı, tamam. Ve kucağıma alayım. Evet. Kucağıma alayım derken petimi sevdim. Yanlış bastım. Heh. Evet. Petime teklif verer misiniz? Aa, beşinci seviye değilmiş bu kız da. Birinci seviyeymiş. Bakayım dur, şu çocuğa bir takas yapma isteği atayım. Bakalım ne verecek benim gökkuşağı tek boynuzuma. Al bakalım.
Şimdi bu kedi arkadaşlar, ben bu kedi çok tatlı ama olmaz yani. Çünkü benimki efsanevi, onunki sıra dışı. Evet, bir şey yazıyor. Tamam dedi. <laughs> Ama benim için tamam değil yani. Dolphin denen pet var. Bu Dolphin'i ben gördüm. Oo, durun durun durun. Şu ayıya ayıya şey yapayım. Ayıya ayıya. Heh, heh. Bu ayının çok değerli olduğunu görmüştüm şeyde. Değerlere baktım arkadaşlar. Durun şimdi ben tilki kiti diyor. Benim tilki kitim yok da bunun var. Köpek kiti diyor. Bakalım bir teklif verecek mi? Aa, istemedi, <laughs> kabul etmedi. Çok tatlıymış onun ayısı. Vallahi onun ayısını çok beğendim ya. Ya. Tamam. Gotik kedi. Gotik kedi. Oo, burada bir tane pati. Pati diye bu köpek slime gibiymiş. Bakalım ben şöyle bir çıkayım. Bana teklif veren yok mu? Elimde bir adet iki ayaklı gökkuşağı tek boynuz pet var. Oo, bu kıza te- teklif atalım mı? Şurada şöyle on yedi level bir kız var. Hemen ona bir teklif atayım arkadaşlar. Heh, tamam. Bakalım bize ne teklif verecek. Bu kalemun veriyor. Bu adil mi? Çünkü benimki efsanevi ama onunki nadir arkadaşlar. Olmaz bence. Ama bu kalemun çok tatlıymış. Bunu vermeyeceğim. <laughs> Hayır ya, bana sanki değerinden az bir şey veriyorlar gibi geliyor. Tam başka birisine bakalım. Efsanevi efsanevi takas edilir yani. Bakalım başka var mı? Bakımlı köpek. Kara kedi. Burada bir tane kara kedi mi? Ay çok tatlıymış oradaki kedi. Gördünüz mü? Pembe renkli. Başka neler varmış burada? Başka hiçbir şey yok vallahi. Hiçbir şey görmüyorum. Tamam, bir partiye daha gidelim ve bakalım. Asla pes etmiyoruz. Petimize iyi değer veren birisini bulacağız. Eğer bulamazsak yorumlarda sizlerle birlikte takas edebilirim. Tamam, şimdi gelin başka bir partiye gidelim. E, ooo arkadaşlar Esma'nın evine bakın. Esma'nın evine bayıldım. Bu arada bayağı güzelmiş. Hemen buradan petimi çıkarayım. Ve bana teklif verecekler, verecekler mi diye bakalım. Hemen çıkarıyorum. Tek boynuzumu çıkardım. Neredesin tek boynuzlum? Yok şu anda. Oo, yalnız bir şey söyleyeyim mi? Burada herkes çok güzel giyinmiş. Ve, ve, ve hemen Esma'ya takas isteği atalım. Bakalım benim petime ne verecek? Evi çok güzelmiş. Evini çok güzel dekore etmiş. Bizim evimizi de acil böyle dekore etmemiz lazım. Evet, kimse kimse gene kabul etmiyor. Durun ya, ben petimi çıkarayım. Ona göre bana istek atsınlar. Petim neredesin ya? Arkadaşlar petim nerede kaldı? Gözükmüyor petim. Ayloş. Ayloş'a bir istek atalım. Heh, tamam. Ayloş'a ve bugün kanalım için bir video çekiyoruz. <laughs> Aa, denk geldik. Şimdi hadi bakalım, bana bir adet neon kedi nadir diyor arkadaşlar. Bu bence adil değil. Çünkü benimki efsanevi ya. Ya bana niye böyle çok kötü, çok kötü, çok kötü takaslar veriyorsunuz? Şu kıza atalım. Şuraya atalım. Bakalım. Oo, herkes şu anda sadık dost takas ediyor. Burası o kadar doldu ki. Hemen tek boynuzlumu koydum. Şimşek Pegasus verdi ve binek arkadaşlar. Efsanevi. Ben bunu onaylıyorum. Ay, ilk takasımı yapıyorum ve onaylıyorum. Hazır mısınız? Onayladım. Ee, evet kabul et dedim. <gasps> İnanmıyorum. Efsanevi bir binek hayvan aldım ve bebek bir bebek bir tek boynuzlu verdik. Umarım ya bu takas, bu takas çok adil olmuştur. Tilki kiti istiyorlar. Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Ben iyi bir takas yaptım mı? Bakın şimdi size petimi göstereceğim. Şimşek Pegasus diye bir pet arkadaşlar ve binek. Tabii ben şu anda binek petimi göremiyorum. <gasps> Aa, biz, biz bundan aldık zaten. Ben bundan yapabilirim. O yüzden onu almayacağım. Bence ya bana, bana iyi bir takas yaptık gibi geliyor ama inşallah iyi bir takas yapmışızdır. Siz de yorumlara yazarsanız. Ben bu pete acil bakmam lazım. Partiden ayrılıp dışarıda bu peti bir sürmek istiyorum. Çünkü ilk defa binek bir hayvanım oldu. Arkadaşlar ooo, o ne ya, gökkuşağı serçe diyor. Hemen bu şimşek Pegasus'a bir bineyim. Ay inanmıyorum. Bu ne böyle? Çok tatlı. Ve o arkasından şimşekler çıkıyor ve bir bulut çıkıyor. Ya <laughs> ben bu peti çok sevdim. Efsanevi efsanevi takas ettik ve benimki bine, binekti. Ya umarım bu adil bir takastır ve doğru bir takas yapmışımdır. Bugün sizlerle birlikte ilk defa takas yaptım. Yorumlara yazar mısınız doğru bir takas yaptım mı? Bir de sizinle bir paket daha gelmiş. Bir de ona bakalım. Evet, şimdi, şimdi ben size geçen sefer sormuştum. Bu arada onuncu seviye olduğumda ben bu gökkuşağını alacaktım. Ama, ama paketi satın aldığım için bana verdi. <laughs> Bu arada herkes benden Sweet Piyano istedi ya. Eğer ki bu videoya da çok like ve yorum gelirse gene Rainbow High sadık dostlarından bir üç tane alıp o iki, iki tanesini sizinle takas etmek isterim. O yüzden yorumlara yazarsanız ona bakabiliriz. Bir de arkadaşlar burada ben yeni gelen bir güncelleme görmüştüm. Yenilerdeydi. Aziz Patrick Günü diye bir e, güncelleme gelmiş ve burada farklı farklı kıyafetler var arkadaşlar. Ve evler gördüm. Şu kaktüs kıyafetini çok komik buldum ve çok beğendim. Bu arada Sivribaş Sadık Dino dostu da çok beğendim. Aa, bu kız bana teklif etmişti. Evcil Bukalemun'du arkadaşlar, onun bana teklif ettiği. Şu şeyi de çok beğendim. İki ayaklı kaktüsü de çok beğendim. Bence çok komik gözüküyor. Tanuki de çok tatlı. Gerçekten bu burada tatlı olan şeyler var arkadaşlar. Şu kaktüs evini de çok beğendim. yüz elli bin paraymış ama benim yetmiş bin param var arkadaşlar. Çok fazla param yok. Bir de burada teklif vermiş bana beş günlük indirimdeymiş paketler.
Burada yüz bin para ve altı yüz elli elmas iki yüz otuz dört T L'ymiş. Birazcık uygun gibi geldi bana ama bakarız, siz de yorumlara yazarsanız sevinirim. Bugün sizlerle birlikte takas yaptık. Umarım bu yaptığım takası sevmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.